Amcaoğlu. Ayaz bastırdı iyice. Gidelim mi? Biliyorum amcaoğlu kırgınsın. Hatta kızgınsın da. Ama belki böylesi herkes için daha hayırlıdır ya. En azından yerini biliyorsun. Yani özlediğinde gidersin.
Gittiler yani öyle mi? Bir veda edeydik ya.
Vallahi Ramazan öyle uzun uzun anlatmadı ama... Yani Taner çok üzgünmüş, evde anlatırız dedi.
Aa işte ay yengem ya. En büyük yarası babası. Veysel gibi. Dur ben Veysel'i arayayım, haber vereyim ya.
Ara ara.
Of. Hadi can kuşum ya.
Ya açmayınca merak ediyorum biliyorsun ya. Niye böyle yapıyorsun ki? İlk çalışında açsan ne olacak?
Bir Kenan abi ara, o açar belki. Hah, geldiler.
Taner ne yaptınız?
Yetişemedim Selma. Babama yetişemedim.
Ya nasıl ya? Ya dedem gitti mi şimdi yani? Ha böyle arkada bir mektup bırakıp gidilir mi hiç?
Bu duygular bizim alışık olduğumuz duygular Erkan. Arkada kalma duygusu geçmişten miras bize.
Hayatım. Bak hissettiklerinin tarifi yok, farkındayım. Duyguların da uzun zamandır karman çorman, onu da görüyorum ama sen iyi bir evlat oldun. Gerçekten. Yani bazen değiştiremeyeceğimiz şeyleri yani zor da olsa kabullenmemiz gerekiyor.
Yengem sen elinden geleni yaptın zaten. Artık yıpratma kendini ne olur.
Ah, hepiniz buradaymışsınız. Size diyeceklerim var. Hüseyin Bey de gitti. Bir süre İrfan abim yanında kalacakmış.
Nasıl gitti? Ne ara gitti ya?
Ne bileyim oğlum, haberi alır almaz geldi. Bavulunu topladı gitti. Abim düzen kurana kadar onunla kalacağım dedi.
Olur mu canım öyle şey? Allah Allah. Habersiz gitmek de neyin nesiymiş? Dur ben bir arayayım ya.
Ramazan, hayatım yeri mi şimdi ha?
Dur Asuman bir arayayım. Kusura bakma amcaoğlu ya. Bir dalgınlığıma geldi de. Ya en azından bir iyi tarafından düşün. Babam yanımda. Yani nerede olduğumu falan biliyoruz yani.
Hem Hüseyin Bey de göz kulak olur onlara.
He.
Erkan, şurayı siz toplarsınız ya. Nasıl olsa kullanacak kimse kalmadı. Ama halledersiniz.
Yenge. Bırak yalnız kalsın ya.